Çok sinirlendiğin zaman ne yaparsın?
Çok sinirlendiğim zaman roman havası okurum.
Nasıl okuyorsun? Oku bakalım.
Baş ağrısına, mide bulantısına, herkese maydanoz, ayılana bir gazoz, bayılana coçocola, kalmadı yok sana. Böyle hocam.
Öyle yapıyorsun.
Evet.
Pekala, hayatımızı nasıl geçiriyoruz?
Ben hiçbir şeye sinirlenmemeye çalışıyorum. Yani nefes aldığımıza bile şükür ediyorum. Bir kere ameliyat oldum. Küçük dilim alındı, bademciğim alındı, burnumdan üç tane kemik alındı. Ameliyattan çıktığımda her böyle nefes alabilmek için sızan kanı yuttum. Nefes borumu açtım <gasps> diye nefes aldım. O günden beri yani böyle gökyüzüne bakıyorum, kuşa bakıyorum, çiçeğe bakıyorum, karıncaya bakıyorum. Nefes aldığıma bile şükür ediyorum. yedi seneden beri televizyon programı yapıyorum. yedi seneden beri insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar hayattan çok memnun olmalı, Allah'ına şükür etmeli. Zeytin, soğan bile yese yani mutlu olmalı. Evladının gözünde yaş görmediği zaman yani mutlu olmalı. Ne acılar var, ne çileler var. Allah o, o çilelerle imtihan etmesin bizi. Etrafımdaki insanlar mutlu olduğu zaman bile ben mutlu olmaya çalışıyorum. Yani her şeyden mutluluk kapmaya çalışıyorum.
Nerede büyüdük?
Balat'ta.
Romanların içinde büyüdük.
Ben romanların Dünya Roman Konseyi Orta Doğu Sorumlusu Başkanıyım. İstanbul Roman Federasyonu Onursal Başkanıyım. Romanların basın sözcüsüyüm. Türkiye'deki tek roman şovu yapan Kobra Murat'ım. Sana da bayılıyorum bu arada hocam.
Eyvallah.
Biz kendi içimizde çok üzgünüz. Yani bizim buramızdaki neyse ağzımızdaki, baş, aklımızdaki o. Biz e, ı demeden konuşuruz. İster ağlarız, ister oynarız, ister güleriz, ister bağırırız, ister çağırırız. Yani biz efendim, sayın bilmem ne falan demeden doğal bir şekilde hayatı yaşayan insanlarız. Hepimizin evleri renk renk. Küçücük odamız olsun mesela, fıstık yeşili olsun, şeker pembe olsun, mutlu olmaya çalışırız. Yastıklarımız bile çiçekli. Ne bileyim, değişik bir insanız. Yani bence Allah'ın bize vermiş olduğu çok büyük zenginlik var. Ben altı aylıkken kızımı kucağıma aldım. Agu demesini bekliyorum mesela ondan. Babacım falan filan diyorum. Kızım bana böyle yaptı. Innaka cınnaka, ınnaka cınnaka yaptı. Yani kendi kendinin bestesi olmuş oldu. Ben altı yaşındaydım. Okula yazıldığımda resimler çiziyordum. Öğretmen bana dedi ki annem mi ressam dedi, babam mı ressam dedi. Hocam dedim ben çiziyorum dedim. Türkan Şoray'ı çizmişim. Gözlükler, kolyeler, küpeler, üstünde kıyafet, elinde tasma, tasmanın ucunda köpek, kolunda çanta falan. Bunu dedi sen dedi çizemezsin dedi. Vallahi dedim hocam ben çiziyorum dedim. Yalan söylemedi, kulağımı çekti. Ağlamaya başladım. Hocanın önünde çizdim, hoca ağlamaya başladı. Bu ne demek? Yani roman olmanın bir ayrıcalığı. O zamanlar bile resim yapabiliyorduk, beste yapabiliyorduk, şarkı söyleyebiliyorduk. Hangi roman çocuğunu şu an sen buraya çağırsan onun konuşmalarına bayılırsın yani. Onun dünyaya bakışına, onun hayat felsefesine bayılırsın. Biz bence bu toplumda en değer verilecek insanlarız. Ben roman toplumunu şu gözle görüyorum. Hayatın gökkuşağı.
Biz olmasak hayat simsiyah, renksiz olur.
Öyle deme ya.
Niye hocam? Biz tamamlıyoruz.
Olur olur gene de.
Bak şuraya bak. Şuraya bak, hepsi roman onların.
Çiçekçiler.
Yani renklerin içinde. Renkli bakıyoruz hayata. Evlerimiz bile öyle. Müzik yaratıyoruz yani besteler yapıyoruz.
Yaratmıyoruz, oluşturuyoruz.
Ha, tö- tövbeler olsun tabii, orada bir sürçülisan oldu.
Oluş.
Müzik oluşturuyoruz. Hayatta böyle nasıl diyeyim sana, böyle yüz sene geçse insanların diline gönlüne.
Neşeli romanlar.
Aynen aynen.
Bizim psikopat Emrah'tan belli zaten.
O bizim canımız ya. Bütün düğünleri falan o çalar. Bakma sen bazen koftilik yapıyor ama. <laughs> İyidir, candır.
Ne yapıyor koptilik?
E biraz deniyor, havaleli o. <laughs> Hepimizde var o.
Ne yapıyor denyoluk?
Yani akım derken karayım diyebiliyor. Ama işte demek istediğim o, o da renkli bir insan. Her, her roman öyle. Bak şimdi burada kimle konuşsan roman camiasından biz hastalara şifayız, dertlere devayız, borçlara edayız. Bu hayatında gerçekten gökkuşağıyız. Deseler ki şu an Türkiye'de e, bütün romanlara müzik yapmayacaksınız, müzik duracak diye, inanın ki koca Türkiye'de böyle yas gibi olur ortam. Git Kumkapı'ya, git bu çiçekçilere. Başka bir dünyayız ya. Ben roman olmakla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Dünyaya bin kere gelsem yine roman olmak isterdim. Hayatımın on iki tane belgeseli yapıldı. İlkokul tahsilli bir insan olarak Dünya iki bin on Kültür Başkenti'nin on altı tane sanatçı temsil ediyor. Onlardan birisi benim. Bunların hepsini ben sadece işte roman olmaya bağlıyorum. O balatta o teneffüsü almaya ba- bağlıyorum. Bütün etrafımdaki insanlar, birisi mesela Gülben Ergen'in kemancısı, birisi Seda Sayan'ın kanuncusu, dabrukacısı. Acayip bir yetenek bu, acayip bir dünya bu. Hiçbir şeyimiz olmasın, yatımız, katımız. Roman olmak en büyük zenginlik hocam. Sizin olsun yatlar, katlar. Biz böyle çok mutluyuz ve evlatlarımızı öyle bir yetiştiriyoruz ki sünnet olurken ellerine kına vuruyoruz. Askere giderken ellerine kına vuruyoruz. Evleneceği zaman ellerine kına vuruyoruz. Bayrağımızla, vatanımızla, Türkiye'mizle gurur duyuyoruz. Sizleri seviyorum hocam. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Bizim ninelerimiz, dedelerimiz beş vakit namaz, niyaz kılıyor. Evimize girerken insanlar salavat getiriyor. Dıştan gözüktüğü gibi o filmlerdeki gibi değil bizim hayatımız. Bizi yaşamak lazım. Biz başka bir dünyayız hocam.
Bu videoyu yayınlanacak, izin veriyor musun?
Tabii ki seve seve. Çünkü seni çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.